Nerede kaldı bu? Kim bilir ne işler çeviriyor. Suça eğilimli şahıs.
Ya babacığım neden böyle yapıyorsun? Vallahi çok iyi bir insandır Mazhar ya. Hem beni çok seviyor.
Hı, kuru sevgi. Ölçüsü ne? Anlaşılan ne? Yalan dolan.
Ben Mazhar'ı yıllardır tanıyorum. Hiç kötü bir alışkanlığını görmedim. Hem Fahriye'nin de yıllardır komşusu.
Seri katillerin arkasından da komşular hep aynı şeyleri söyler. Kendi halinde mülayim bir insandı. Ben yemem bunları. Bunları yemem ben.
Reyhan, babanı bilmiyor musun? Her şeye önce itiraz eder, sonra ikna olur. Acele etme, dur.
Kusura bakmayın beklettim, hesapları falan hallettim. Yani dilediğiniz zaman kalkabiliriz, oturabiliriz. Başka bir şey isterseniz.
Mazhar? Sen misin gerçekten?
Aa, Aslı bir görünüp bir kaybolunan ve öpen kız.
Merhaba Aslı, ne kadar uzun zamandır görüşmüyorduk ama yani ne kadar uzun zamandır. Yani neredeyse seni hatırlayamayacaktım o derece.
Beni hatırlamamak mı? Ben seni her türlü hatırlatırım kendime. Kalp çekmiş herhalde. Daha geçen gün aklımdan geçtin.
Öyle mi? Neden acaba? Neyse, biz şimdi bir yemekteyiz. Haydi.
Abimin bir oğlu oldu, o yüzden aklımdaydın. Adını Mazhar koymayı düşünüyorlardı.
Aha, ciddi misin ya? Gerçekten şu an çok gurur duydum. Beni bu kadar sevdiklerini de inan bilmiyordum.
Sevdiklerinden falan değil canım. Bana nasıl kazık atıp terk edip gittiğini hiç unutmayayım diye koyacaklardı adını. Ama senin gibi sorumsuz olur diye vazgeçtiler.
Çok sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar.
Neyse, seni gördüğüm iyi oldu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet. Oh. Tatlı da kabak tadı verdi. Şimdi şuradan şey.